Öğrenemedim.
Sana şey bakışı öğreteyim. Flört bakışı.
Ay çocuklar, deryaların
Ayda.
Sen bunları seversin.
içinden evet <coughs> bilgileri söküp getirdik Mehmet abi. Evet Mehmet'im, nasıl bir bakış?
Evet. Gençlikten. Şimdi bir kere
Mesela Nihat'la mı flörtleşiyorsun?
tam şuraya bakacaksın.
Nereye?
Ha, tam gözüne değil.
Tam burası. Tam şuraya.
Ha, Mehmet'im özür dilerim, ben mal gibi hep kadınların gözüne bakıyordum.
So Dur oğlum, bitmedi. <laughs>
Özür dilerim, tamam, evet.
Tam buraya bakacaksın. <laughs> Sonra,
Evet.
sonra buraya bakacaksın. Sonra bir daha buraya bakacaksın.
Baktım.
Sonra buraya bakacaksın. <laughs> Yam, yamuldu.
Nasıl, güzel mi? Bak bir daha yapalım. Şimdi sen, sen şeymişsin, manitaymışsın.
Ben mi sana bakıyorum, sen bana bakacaksın?
Manitaymışsın. Önce gözüne bakıyorum, alnına. Gözüne, alnına, gözüne,
Öbür, öbür gözüne.
<laughs>
alnına. Etkilendin mi?
Bu biraz savcı bakışı oldu.
Evet Mehmet'im, gerçekten.
<laughs> Sorgu bakışı oldu bu biraz.
Yok, olmadı olmadı. Evet çocuklar, eğer gerçekten böyle bir mif değilseniz bu işe yaramıyor. İçinizde olmalı.